Değerli takipçiler, hepinize merhaba. Fonksiyonlarda görüntü bulma ile ilgili bir soruya yorum yapmaya çalışacağız. Fonksiyonun cebirsel olarak ifadesi tam olarak belli değil. Ama bizden bu fonksiyonda 1 bölü 2'nin görüntüsü isteniyor. Düz mantık olarak normal x gördüğümüz her yere 1 bölü 2 yazarak bir görüntü almaya çalışalım. X yerine 1 bölü 2 yazmamız halinde ifadeyi düzenlediğimizde artık şurada x yerine 1 bölü 2 yazdık. 1 bölü 2 eksi 1'den eksi 1 bölü 2 ters çevirince bu da eksi 2 yapar. Bir eksi de burada olduğundan dolayı burası artık f2 yapar. Peki 1 bölü 2'yi biz x yerine yazdığımızdan dolayı karesi 1 bölü 4, 4'ler gider. Burası 9 artı yine f. 1 bölü 2'yi x yerine yazdığımız zaman 1 bölü 1 bölü 2'den 2 gelir. 1 eksi 2'den de eksi 1 gelir. Görünen o ki 1 bölü 2 arıyor iken artık f2'yi bilmemiz, f eksi 1'i bilmemiz zaruret oldu. Bu kez de mesela eksi 1 vererek görüntü alalım. Çünkü eksi 1'e de ihtiyacımız var. Bu defa da x gördüğümüz her yere eksi 1 yazarak görüntü alalım. F eksi 1 artı şurada x yerine eksi 1 yazdığımız zaman parantez içerisinde düzenlendiğinde burası f1 bölü 2 yapar. Eksi 1'i x yerine yazdığımız zaman burası 9 bölü 4 olarak kalır. Ve yine eksi 1'i buraya yazdığımızda burası da f2 olarak bulunur. Peki bize f2 de lazım olduğundan dolayı x yerine bu defa da 2 yazarak görüntü almaya çalışalım. O halde burası şu olacaktır. F2 artı f, x yerine 2 yazdığımızdan dolayı burası 1 bölü 1'den 1 <clears throat> gelir. Öndeki işaretten dolayı da burası da f eksi 1 olur. Peki x yerine 2 yazdığımızdan dolayı sağ tarafta 9 bölü 16 artı f 1 bölü 2 gelecektir. Şimdi dikkat edersek sol taraftaki ifadede, onu renkli olarak göstermeye çalışayım. Şu ifadede her terimden ikişer tane var. F eksi 1'ler 2 tane, f2'ler 2 tane, f1 bölü 2'ler 2 tanedir. Şurada ise bu f eksi 1, f2, 1 bölü 2'den birer tane vardır. Basit olarak işte sol taraftaki terimleri kendi arasında toplayıp sola, sağ taraftaki terimleri kendi arasında toplayıp sağa yazdığımızda görünen o ki işte f2, f1 bölü 2, f eksi 1 birer taneleri sadeleştiğinden dolayı şöyle bir cümle elde ederiz. F2 artı f eksi 1 artı f1 bölü 2'yi sadeleşmiş hale yazıyorum. Burası 9 parantezinde artık 1 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 16 diye bulunabilir. Sadeleştirdikten sonra bu olur. Bizim aradığımız Bizim aradığımız f 1 bölü 2 olduğuna göre o halde şuraya ne yazabiliriz? F2 artı f eksi 1 bölü 2'ye f eksi 1'e ne yazabiliriz? Ona bakalım. F2 artı f eksi 1 3. satırda mevcut. F2 artı f eksi 1 yerine işte 9 bölü 16 artı f 1 bölü 2 yazmamız halinde artık sorunun cevabına ulaşmış oluruz. Burası yine 9 parantezinde aynısı gelmiştir. Bu 9 bölü 16'yı sağ tarafa atmamız halinde artık şu olacaktır. Aradığımız ifadenin iki katı 9 parantezinde soldaki 9 bölü 16 ile sağdaki 9 bölü 16'lar sadeleşeceğinden dolayı burası 9 parantezinde 1 artı 1 bölü 4 olarak bulunabilir. Buradan f 1 bölü 2'yi yazarsak 4, 1, 4, 1 daha 5 bölü 4. 9 ile çarptık. 9 çarpı 5 bölü 4 gelecektir. Bir de 1 bölü 2 ile çarpmamız halinde 1 bölü 2'nin görüntüsünü 45 bölü 8 olarak bulmuş oluruz. Derslerimizde gençler bu tür sorulara yer veriyoruz. Hepinizin yapabileceği tarzdan bir soruydu bu.